Herkese merhaba. Bugün sizlerle ruh eşi çalışması yapacağız. Ruh eşinizi hayatınıza çekmenize, onunla kavuşmanıza, buluşmanıza engel olan her ne engeliniz ve blokajınız varsa bunların kaynağında bulunarak şifalandırılmasına niyet edeceğiz. Şimdi hepimiz dik bir şekilde oturalım. Yavaşça gözlerimizi kapatalım. Burundan derin bir nefes alın. Yavaşça nefesinizi verin. Bunu yaparken tüm bedeninizin, kaslarınızın rahatladığını, gevşediğini hissedin. Şimdi önünüzde çok güzel renkte ve Yaradan'ın sonsuz sevgisinin, nurunun var olduğu bir okyanus görün. Yavaş yavaş bu okyanusa doğru ilerleyin. Bu okyanusun içine doğru yürüyün. Tamamen bu okyanustaki enerjiyle bir ve bütün olduğunuzu, Yaradan'ın koşulsuz sevgisini her bir hücrenizde hissettiğinizi ve artık sizin de bu okyanusun bir parçası olduğunuzu görün. Burası güvenli alandır. Burada Yaradan tarafından korunuyorsunuz ve güvendesiniz. Şimdi benimle birlikte siz de içinizden tekrar edebilirsiniz. Var olan her şeyin yaratıcısı ve sahibi olan Yüce Allah'ım. Şimdi yapacağım bu çalışma ile tekamülüme uygun şekilde ilerleyebilmem için ilahi ve ideal yaşam ruh eşi partnerimi bulmama, kavuşmama engel olan blokajlarımdan arınmak için tıkandığım, yerimde saydığım, göremediğim, duyamadığım, hissedemediğim ve fark edemediğim her ne varsa benim üzerime düşen ve yapmam gerekenleri ilahi gerçeklikteki bilgilerle açığa çıkartarak, bilinç seviyeme çıkartarak her şeyin kaynağında şifalanması için seans boyunca rehber meleklerimden, koruyucu meleklerimden ve senin iznin rızanla yanlarımda olup bana yol göstermelerini, görünen görünmeyen, sezilen sezilemeyen, rahmani olmayan tüm enerjilerden ve enerji varlıklardan da koruma altına alınmamı talep ediyorum ve sana teslim oluyorum.
Bilinç düzeyinde ve ruhsal düzeyde ihtiyacım olan her ne varsa, kendi irademi susturarak ve devre dışı bırakarak senden gelen ilahi bilgeliğe ve rehberliğe ve sana teslim oluyorum. Senden gelen her şeydeki güzelliği ve hikmeti görmeye, bunları idrak etmeye, ilahi ve ideal yaşam ruh eşi partnerimi bulmama, kavuşmama, engel olan blokajlardan arınmaya, tüm engellerin kaldırılmasına ve bütün bunların kaynağında şifalandırılmasına niyet ediyorum ve senden bunun için izin istiyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Derin bir nefes alın. Yavaşça nefesinizi verin. Şimdi gözünüzün önüne herhangi bir şekilde geçmiş yaşamda ya da alanınızda geçmişte yaşamış atalarınızın yaşadığı süreçlerle yaşadığınız herhangi bir dolanıklığa sebep olan durum her neyse, rehber meleklerinizden bu durumu sizin gözünüzün önüne bir film şeridi gibi getirmesini isteyin. Bu, bu alanda bir şey görebilirsiniz, görmeyebilirsiniz, bir şey hissedebilirsiniz. Sadece izin verin. Bazen bir sembol, bazen bir şekil, bazen anlık görüntü, bazen bir ses, bazen bir his. Sadece odaklanın. Akışık kayıtlardan akan ve şu anda bilgi olarak alanımızda var olan ve bizi dolanık, dolanık hale getiren, bize hizmet etmeyen her ne varsa bütün bunların önce kendim için ve sonra bu videoya denk gelen ve denk gelecek olan herkes için tüm seviye ve boyutlarda, tüm, tüm zaman ve mekanlarda, tüm yaşam alanlarımızda çekilip çıkartılıp Yaradan'ın ışığına, şifaya gönderilmesini talep ediyoruz. Harika.
Geçmişte herhangi bir atam için bu atamın kendi sorumluluğu olan bir durumu, bir meseleyi bilerek ya da bilmeyerek ya da ruhsal düzlemde üzerime alarak bu dünya yaşantımda bu yaşamı ve sorumluluğu yerine getirmeye çalışarak yaşadığım tüm zorluklardan, zorunluluklardan şu anda özgürleşiyorum. Başkasının yerine yaşama zorunluluğundan özgürleşiyorum. Kendi sorumluluklarımla kendime ait olan hayatı bilmeyi ve bunu yaşamayı biliyorum. Şu anda geçmişteki bu atamın da şifalandırılmasını, bu atamla aramda oluşan ve bana hizmet etmeyen tüm eterik bağların, dolanıklıkların, enerji formlarının şu anda kesilip kopartılıp Yaradan'ın ışığına gönderilmesini, şu anımın ve gelecek yaşamdaki benim ve nesillerimin de şifalandırılmasını, tüm olumsuz etkilerden arındırılmasını talep ediyorum. Bize hizmet etmeyen herhangi bir otoriteyi, herhangi bir spiritüel modeli, herhangi aslı olmayan bir öğretiyi bilerek ya da bilmeyerek üzerime aldığım ya da bana miras kalan her ne varsa tüm D N A kayıtlarımdan bunların silinip bu kontratların iptal olmasını ve benim tekamülüme uygun olan doğru programların D N A'larıma, yaşam alanlarıma, bedenime yüklenmesini talep ediyorum. Şimdi meleklerimizin bizim onlardan talep ettiğimiz her şeyi yapmak için her an bizden istekte bulunmamızı istediğini hatırlayın lütfen. Şimdi gözünüzün önüne tüm koruyucu ve rehber meleklerinizi getirin.
Ve şimdi her ne istiyorsanız her bir meleğe sizin için bu konuda yardım etmeleri ya da onların yapması gereken bir şey varsa onları yapmalarını rica edin ve onlara vermek istediğiniz sorumluluk ya da rol varsa bunları şimdi tek tek söyleyin. Her söylediğinizde o meleğe teşekkür etmeyi unutmayın. Şimdi biraz sessizleşiyorum ve her birinizin kendi melekleriyle irtibata geçerek bu rolleri, bu sorumlulukları, bu istek ve dilekleri meleklerine iletmelerini istiyorum. Yaradan'ın izniyle meleklerin bize yardım edebileceğini hatırlayın ve bunları yapın. Şimdi teşekkür ve minnetle meleklerinizin yanından ayrılın. Sevgili Yaradanım, bir şekilde geçmiş yaşamda ya da atalarımla yaşadığım dolanık sebebiyle herhangi bir ruh parçası alanımda, bedenimde, ruhumda kaldıysa, bütün bunların tüm seviye ve boyutlardan çıkartılarak Yaradan'ın ışığına şifaya gönderilmesini, ruhumun tam ve bütün olarak güncellenip şifalanmasını senden talep ediyoruz. Var olan her şeyin yaratıcısı, şimdi bedenimde ve alanımda bulunan tüm acıların, acı bedenimi besleyen tüm yaraların, travmaların ve buna sebep olan negatif, olumsuz, bana hizmet etmeyen inançların hepsinin kaldırılmasını, iyileştirilmeyi ve boşalan tüm alanların senin koşulsuz sevginle, şifanla doldurulmasını talep ediyorum.
Şimdi bedeninizin saf bir ışıkla dolduğunu hissedin. Bu ışık tüm bedeninizi, tüm auralarınızı kapsıyor. Ve bu parlak, göz alıcı ışığın genişlediğini, tüm dünyaya yayıldığını ve herkes tarafından, evren tarafından görünen muhteşem bir ışık yaydığınızı hissedin. Hayatta kalma ve yaşama tutunma yeteneğimi yitirmeme neden olan, gerçekleri görmeyi reddetme inancımı tüm seviye ve boyutlardan ve alanımdan serbest bırakıyorum. Artık gerçekleri görmenin, kabul etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Gerçeklerle nasıl yaşanır biliyorum. Kolektiften çektiğim başkasına ait sorumluluğu alma inancımı artık serbest bırakıyorum. Ve nesiller öncesinden atama ait olan her ne sorumluluk varsa üzerime aldığım bunların hepsini atalarımı sevgi ve saygıyla anarak kime aitse ona geri iade ediyorum. Aramızdaki sevgi bağının kalıcı olmasını talep ediyorum. Başkalarının bana yalan söylemesini kendime bahane edinerek bir ilişki yaşamayı, ruh eşimle yakınlaşmayı reddetme inancımı da, enerjimi de şu anda serbest bırakıyorum. Artık bütün bunlardan özgürüm. Boşalan tüm alanların Yaradan'ın koşulsuz sevgisi ve lütfuyla doldurulmasını talep ediyorum. İyileşmeyi, şifalanmayı reddederek öz kaynaklarımı ve yeteneklerimi alanımın dışına attığım için özür diliyorum. Artık farkındayım ve şimdi tüm yeteneklerimi, öz kaynaklarımı alanıma geri almayı seçiyorum ve talep ediyorum.
Şimdi alanınızın dışında kalan, aura alanınızın dışında kalan her ne varsa size ait olan, bu bir şekil olabilir, bir his olabilir. Tüm bunların Yaradan'ın izniyle alanınıza tekrar geri yüklendiğini ve bunlarla bütünleştiğinizi hissedin. Kendimi kötü bir ebeveyn olarak tanımlamama ya da öyle olacağıma inanmama sebep olan her ne inancım, enerjim ya da etkim varsa tüm bunları tüm seviye ve boyutlardan çıkartılarak yerlerinin sevgiyle doldurulmasını talep ediyorum. Herhangi bir kişiye ya da yaşadığım bir travmaya, bir olaya takılı kalarak yaşam coşkumu yok eden, yaşamı kendim için anlam, anlamsızlaştıran her ne bağımlılığım, inancım varsa bütün bunlardan da tüm seviye ve boyutlarda özgürleşmeyi seçiyorum. Herhangi bir sebeple tarafımdan bilinçli ya da bilinçsiz olarak yapılan lanet, yemin, söz ve bedduaların hepsi için af diliyorum. Kaynak ben olduğum için bunların bana dönmesiyle ruh eşimi, ruh eşimle buluşmama engel olan durumları, inançları, enerjileri her nerede oluşturduysam kaynağında iptal edilerek şifalanmayı Yaradan'dan talep ediyorum. Artık bitti. Buradaki tüm kontratların şu anda tamamlanmasını seçiyorum. Şimdi ruh eşinin alanına geldiğini imgele. Ona kalbinin kapısını açarak ilahi sevgi enerjisinin ona doğru aktığını gör. Ondan da sana gelen ilahi sevgi enerjisini hisset. Şimdi bu enerjilerin birleştiğini, tek bir ilahi sevgi ışığına dönüştüğünü gör.
Bunu kalbinde, tüm bedeninde hisset. Şimdi söyleyeceğim cümlelere evet diyerek kabul ettiğinizde bunlar size yüklenmiş olacak. Artık ruh eşimi hayatıma kabul etmeye hazırım. Ruh eşimle birlikte uyum ve ahenkle yol almayı biliyorum. Karşı cinsimde olan, tek eşlilik genine sahip ve bu geni aktif olan ruh eşimle bu dünya boyutunda birbirimize karşı dürüst, alçak gönüllü, nazik, kibar ve sevgi, sevgi dolu olarak yaşamayı biliyorum ve bunu hak ediyorum. Ruh eşimle birbirimize bu dünya boyutunda da kolaylıkla ulaşmaya layık ve izinliyim. Bunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ruh eşimle mutlu bir ilişki yaşamanın ve buna minnettar olmanın hissini biliyorum. Sevmenin ve sevilmenin, ruh eşim tarafından sevilir olmanın yaradan tanımını biliyorum. Ruh eşimle bu dünya boyutunda neşeli, samimi bir ilişki yaşamaya, güçlü ve doğru iletişimde olmaya izinli ve layığım. Ve bu benim için güvenli. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinizi hazır hissettiğinizde bilincinizi şu ana geri getirin. Yavaş ve nazikçe gözlerinizi açabilirsiniz.